Değerli basın mensupları, yeni yüzyılın mahalli idareler seçimleri olarak ilkini gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Seçimlerin bütün siyasi partilerimize, onların değerli adaylarına başarılar diliyorum. Milletimiz için, devletimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. İnşallah çok daha güzel günler, çok daha güzel seçimler gerçekleştirilecektir. Şimdiden bütün milletimize teşekkür ediyor, sağlıklar diliyorum efendim. Sağ olun.
Efendim, seçim sonuçlarını nereden takip edeceksiniz?
Partiye geçiyorum şimdi efendim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Müsaade edin. Buyurun.
Rica ederim.